Merhaba arkadaşlar, bugün size e, karavanımızı arabaya nasıl bağlandığını göstereceğiz. E, şimdi şöyle, burası karavanımızın çeki demiri. E, bu da kaplini. Buradan öncelikle karavanı bu şekilde yanaştırdık. Öncelikle şu pilot teker dediğimiz tekerimizi indiriyoruz. Biraz geriden alırsan İsmail için. Önce o pilot tekeri indiriyoruz, ilk yapmamız gereken. Şimdi gördüğünüz gibi bu yere bastı şu anda. Ondan sonra karavanımızın dört tane destek ayağı var. El frenin çekili olduğundan emin oluyoruz. Bu ayakları şu şekilde kaldırıyoruz. Şöyle sonuna kadar kaldıralım ki bir yerden geçerken falan ona çarpmasın. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağız. Bu şekilde. Bunun kolu vardı normalde. <laughs> Kamp alanında olmuşuz geçen gittiğimizde. Arabanın bijon anahtarıyla da yapabilirsiniz. Şimdi bundan sonra durdur videoyu, olur mu? Durdur. Evet arkadaşlar, şimdi ayakları kaldırdık. Dört tane ayağı vardı. Pilot tekerimizi indirdik. Şu anda karavanımız pilot teker ve iki tekerin üzerinde duruyor. Şimdi buradan pilot tekerden ayardan karavanı yükseltiyoruz. Çeki demirimizin hizasına kadar.
Şimdi el frenini indirdik. Şu anda karavanımız boşta. Bunu öne alabiliriz bu şekilde, kendimizi oynatabiliriz. Buradan kaldırıyoruz. Topu da kaptini geçirdik. Bakın. Olmayan şöyle. Bakın burası yeşil olacak. Bu tırnak da üste çıkacak. Emniyette olduğumuzu anlamamız için. Yoksa bu tırnak içeride kalırsa şu pim şu şekilde olduğu zaman oturmazsa emniyette değil. Şu şekilde karavanımız şu anda emniyette. Takıldı yani yerine. Ondan sonra şu var. Kırmızı bir şey. Fren telimiz. Bunu da şu şekilde buraya takacağız. Şöyle görünüyor değil mi?
Hı hı.
Bu ne işe yarıyor? Allah korusun bu karavan buradan çıkarsa bu tel emniyet teli. Aynı zamanda buradan el freni çekecek. Karavan çok savrulmadan sağa sola duracak. Sonra elektrik fişimiz var. Klasik yedi pinli. Bunu da arabamızdaki karşılığına takıyoruz. Bunu da bu şekilde taktık mı? Ondan sonra pilot tekeri indiriyoruz. Artık karavanımız arabaya bağlandı. Pilot tekeri kaldırıyoruz. Bunu da mümkün olduğunca en yüksek seviyeye kaldırmamız gerekiyor. Hani giderken o da bir şeye çarpmasın vesaire. O yüzden bu şekilde sıkıyoruz. Oynamadığından eminiz. Şu anda karavanımızı tamamıyla bağladık. Evet arkadaşlar, karavanı bu şekilde arabaya bağlayabiliyoruz. Bugünkü gezimiz Bozdağ. Ödemiş Bozdağ. İnşallah oradan da size video paylaşırız. Görüşürüz.